Komşular, <clears throat> şimdi size bir nasihat olarak bir nasihatımızı devam ettireceğiz. Bak, <clears throat> kurban almışsınız. Cenab-ı Allah kurbanlarınızı kabul eylesin. Yalnız buraya et yemenin için değil, kap doldurmanın için gelmiyor. Buraya koyulan hayırlı rahmete Cenab-ı Allah'tan bir hayırlı. Allah Allah. Herkes şimdi dağıtıcı kardeşlerimize itiraz etmeyecek. Hakkınız neyse hakkınızı koyacak. Yine tekrar olarak da elinizdeki bakracınızı getirip o kardeşimizin önüne tekrar bize koy demeyeceğim.
Yine de demek eğer baba inşallah.
Demeyeceğim.
Allah kabul eylesin.
Sonra burası bir ibadethanedir, ticarethanedir. Ben buradan geleyim de bir bu pis nefisimi barındırayım diyeceğiniz. Elinizden geldik kadar çabayı Cenab-ı Allah ektiğimiz mahsullarımızı rast getirmek lazım. Bağcı kardeş, bir insan bir lokmayı bir gün yer yahut da bir saat yer. Onunla insan dok kalmaz. Buna gücenmeyeceğin canı. Bu bir. İkinci <clears throat> davamız şudur. İçimizde arı söndürmüş kardeş varsa şu şeyin geri yana çıksın. Yani arı söndürmüş, arıyı yakmış, arının için efendim sen misin onu bulmuş. Bir yemek yani bir ekmeğine çalalım bizimcik bir balın için 1 milyon arıyı öldüren kardeş varsa çıksın yani meclisten ileri çıksın. Bir. İkincisi şu dava vardır. Küskün kardeşlerimiz varsa birbirleriyle barışsın. İbadetlerimiz kabul olsun. Seydi kainat, evladı ehl-i beyt ruhuna verelim bir selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed, Muhammed ali hürmetine. Sen iste kapılarımızı açık eyle Allah. Şimdi şöyle kardeşler, ellerinizi şöyle tutacaksınız yani şöyle. Bak şöyle tutacaksınız ellerinizi. Bak şöyle. <clears throat> Şimdi Türkçesini okuyorum size, Arapçasını değil. Arapça kitap da var elimizde. Yalnız biz Türk olduğumuz için Türkçe'ye anlıyor, Arapçaya anlamıyor.
Türkçe Ahmet'e mi ben de okuyacağım.
Ya ilahi birliğini seversen Muhammed el Mustafa'ya bağışla bizi.
Hatice-i Fadime, Zöhre-i Kübra, Budem Hayran Nisa'ya bağışla bizi. Birinci imamımız Şah-ı Vilayet, ikinci imamımız İmam Hasan Efendim'e okur ayet, üçüncü imamımız İmam Hüseyin Efendim'den ola bize inayet. Dördüncü imamımız Zeynel Aba'ya bağışla bizi. Beşinci imamımız İmam Bakır'a varmak lazım. Altıncı imamımız Cafer-i Sadık Efendim'e candan niyazım. Yedinci imamımız Musa-i Kazım, sekizinci imamımız İmam Rıza Efendim'e bağışla bizi. Dokuzuncu imamımız İmam-ı Tağı, 10. imamımız Şah Ali Yelnavı, 11. imamımız Hasan-ı Askeri, Çırağı Evliya'ya bağışla bizi. 12. imamımız Muhammed Mehdi devriyesi var gelecek ahdı. El aman vere ani bekle bu tahtı sahibil bakaya bağışla bizi.
Allah Allah.
Muhterem kardeşler, eğer ki birbirinizi sevip sayıyorsanız muhakkak ki birlik dirlik olması lazım. Birlik dirlik olmayan bir yerde bereket olmaz. Elinizden gelen bir çabayı komşularınıza hürmet etmeniz lazım. Birbirinizi sevip saymanız lazım. Mahsulların iyi olması için her an için Cenab-ı Allah'tan dua etmek lazım. Ya Rabbi, gökten hayırlı rahmetler, yerden bize hayırlı bereketler nasip eyle ya Rabbi. Adem-i Sefiyullah yüzü suyu hürmetine ya Rabbi, İbrahim Aleyhisselam yüzü suyu hürmetine ya Rabbi, bizleri dar günlerimizde imdadımıza yetiştir ya Rabbi. Muhterem kardeşler, gençlerimiz de şu duayı istiyor. Diyor ki bugün Türkiye'mizi şenlendiren bizim futbolcularımızın için bize bir dua edeceksin diyorlar.
Allah Allah.
İlahi ya Rabbi, Türkiye'mizi şeneden bizim futbolcu kardeşlerimizin sen kollarına kuvvet ver ya Rabbi. Türk bayrağını